Arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta kutu açılımı için bir şeyler yapacağız ve arada bir tane karakter çıkartacağız.
Arkadaşlar bugün evet Brawl Stars.
Kupa yolundan.
Ben Max çıkarttım. Ben Max çıkarttım.
Hemen söyle.
Ben Max çıkarttım. beş bin kupa oldum yine ben. Mega kutu açtım, beş yazdı.
Ben kaç kupayım abi? Göremiyorum.
iki bin beş yüz otuz. iki bin beş yüz kupa nihayet.
Evet, yine kutu açılımı yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Ee, bakalım. Aha, iki tane mega kutu olmuş.
Ha, arkadaşlar ben bugün arkada arkadaşım arka
Evet. Mega kutu değil ki mor kutu.
Ha, ne?
hayır hayır bu şey büyük kutu. Ben bir tane büyük kutu açtım arkadaşıma.
Büyük kutu, evet.
İlk kutudan ben şey çıkarttım.
Evet, devam edelim. Şeyi açalım. Evet, kutu açılımına başlayalım.
Ben iş bak büyük kutuların bir tanesini ben açıyorum.
Hayır.
Açtım. Dur dur. otuz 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 otuz. Çıkmadı, çıkmadı.
İki.
Bak senin şansın işte. Bak ben açayım dedim.
Diğerini abi açsın olmazsa.
Ya hızlı bas biraz.
Zaten abim açtı.
Brawl Stars yanıt ver.
Bekle.
Bekle. Ha.
Ya.
Evet. Hadi ya bak sen basma bak bak. Ben basacağım, ben basacağım.
Hmm.
seksen. Oo bak. Çıkmadı. Aferin Feyza.
Evet.
Ben yap.
Dur bir dakika, bir şey denemek istiyorum.
Yaklaşma Feyza kızım ya.
Şey.
Dükkana girelim bir. Dükkan. Bir videoda görmüştüm.
Oraya istediğin karakterin adını yaz.
Hmm.
Leon yaz. Leo, Leo orada.
Spike.
Ee, Donuk.
Evet.
Şiiri.
P nerede?
Pike. Z yazıyor orada. Z yazıyor. Z. Tamam Feyza çok saçma, çık ya.
Tamam, çıkalım ya da. Şöyle yapalım, bakıyorum.
Gir ya. Çık şuradan. Çık şimdi buradan. Çık. Ya oraya basma. Bas. Hızlı aç.
Evet şimdi.
Hızlı. Sürekli üstüne bas. Sürekli bas. Ya Feyza sürekli sürekli üstüne üstüne bas bak. Bak benim öğrettiğim taktik gibi ya. Daha
Evet, geçen üç kutu arka arkaya e, karakter.
hayır iki kutudan artık da vermesin artık artık vermesin artık yani.
Supercell bir daha istiyorum. Hayır istiyorum.
Artık artık vermesin artık artık.
Ver Supercell.
Evet arkadaşlar, bugün şanssız günümüzdeyiz herhalde.
Vermeyecek.
Hiç karakter çıkmıyor.
Vermeyecek, vermeyecek.
Karakter çıkmıyor.
Sus.
Ben ben Max çıkarttım. Daha sen bir şey çıkartamadın.
Evet, bir şey çıkmıyor. <laughs> Feyza abi dürtüyor. Abi,
Seni değil.
Ha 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 ha.
abi dürtüyor.
Çıkmıyor ki.
Ya bir çık artık.
Ben açayım mı? on kutuyu da ben açayım.
Hayır.
Tamam sen çıkartamıyorsun. Oh.
Baba ver şunu elime.
Çıkmayacak ki. Çıkmayacak. Vermeyeceksin. Aa çıkmadı ki. Çıkmadı ki. Çıkmadı ki. Çıkmayacak ki. Çıkmayacak ki. Çıkmayacak ki. Çıkmadı ki. Çıkmadı ki.
Evet, son kutu mu?
Yo.
Hayır.
Son altı kutu. Oo çıkmadı ki.
Oh!
Evet beyler.
Ay.
Ark-
Yanlışlıkla girdim. Son beş kutu.
Geçen
Çıkmadı ki. Çık çıkmadı ki. Çıkmadı ki.
Son dört kutu.
Çıkmadı. Çıkmıyor ki.
Feyza sesi, e, abi sessiz olur musun? Feyza bütün şansını diğer videoda kullanmıştı.
Ne benim on benim kaç benim kaç karakterim var?
Ya habire oraya gidiyor.
Onun kaç karakteri var? Senin kaç karakterin var? on üç karakterim var. Benim yirmi karakterim var. Bir de bura, bir de güncelleme gelecek yakında Brawl Stars'a. Bir tane Süper Ender gelecek. Yok.
Evet.
Aha çıkmadı ki, çıkmadı ki, çıkmadı ki, çıkmadı ki.
Tam diğer şey karakter al Feyzoş. Ondan bir video çekelim.
Dynamite. Neden basamıyorsun Feyza'cığım? Heh, bastı.
Dynamite çıktı. <laughs>
İlk defa Feyza bir kupa yolu karakteri aldı. Evet. Şu savaş kutusunu ben açarım.
Hayır.
Çıkartmayacaksın ki. Çık bir şey çıkmayacak yani.
Aç aç aç.
Çıkmayacak yine.
Al bir şey çıktı mı?
Sen kaç kutudan çıkartamadın? yirmi yedi kutudan çıkartamadın sen.
Hayır, yirmi yedi değildi.
Kavga yok, kavga yok. Sakin, sakin, sakin.
yirmi dokuz.
Biraz uzaktan tut Feyza.
Hayır, yirmi dokuz da değildi.
Kaçtı? elli iki miydi?
Hayır.
Dynamite'a ver, Dynamite.
Aa, doğru.
Ben onu Shelly'e verdim. Shelly şimdi seksen seviye.
Oha!
seksen sekiz seviye. Çıkmayacak ki. Karakter çıkartamadı ki.
Abi şey yapma.
Karakter çıkartamadı ki.
Evet arkadaşlar, geçen hafta bütün biz şansımızı kullanmışız herhalde.
Ha.
Ya şuraya bas. Ah.
Ee,
Bak bir de benim şeyimi göster. Ee, benim hesabımı göster.
Kabul edelim. Hesabın
Arkadaşlardan göster, arkadaşlardan.
arkadaşlar. Profil.
Savaşçılara bas. Bas savaşçılara.
Savaşçılar nerede?
Heh. Max. He. Mükemmel bir hesap. Mükemmel.
He, çok güzel.
Max'i var mı senin? Ondan sonra Bean var mı? Frank'in var. Bon var mı? Tick'in var mı? Carl'ın var mı? Penny'in var mı?
Var.
Yok.
<laughs>
Ya. Sen daha Max'i yeni aldın. Ay Max diyor. Sen daha Dynamite'ı yeni aldın.
Dur yükseltelim şunu.
Tamam Feyza, e, oynayacaksan oyna, oynamayacaksan bitirelim artık bence.
Bence oynayalım.
Ben de bir kere oynarım ama.
Tabii ki de Dynamike.
Dynamike. Şeyle oyna. Bunu elmas şeyde oyna. Ödül avında oyna. Ödül avı varsa. Veya kuşatma varsa kuşatmada oyna. Soygun oyna, aynen bunu oyna. İyi gider bunda Dynamike.
Bu arada e, like ve yorum yapmayı ne yapmıyorlar? Abone olmayı unutmuyorlar.
Unutmuyorlar.
Hep ben kalıyorum ama yani.
Ya git sen git sen duvar arkasısın. Ya sen duvar arkasısın. Sen gitmen lazım ya.
Ama beni...
Hayır sen git karşı şeye git. Ya. Git, git karşı takımın şeyine git. Ultisi de güzel abi. Ultisiyle ulti doldurdu iyi. Bu kar bunun ultisi çok iyi ya. En kötü en kötü ulti hmm, en kötü ulti
Sen koç mü?
Sen kal, sen kal, sen kal.
en kötü kimin olabilir? Dur. En kötü en kötü ulti Leon'un değil.
Hmm. Leon'un. Leon'un.
Leon'un kaçmak da çok iyi. Leon'un kaçmak da çok iyi. En kötü ulti en kötü ulti kimin olabilir?
Ama ise öldürmek de kötü. Şurada bir kişi vardı. Ne oldu buna?
Hmm. Kötü Sandy'nin ya. Sandy. Efsanevi var ya. Zaten serilerde en kötü.
Ben şuraya geç.
Ya oraya neden geçiyorsun? Git karşı takıma git sen.
Ya beni işte götürmüyor.
Bak videodan sonra bir ben oynayayım da nasıl oynanılacağını gör de oyna. Videodan sonra ama. Bir de Dynamike'ın bir tane yıldız gücü var. Bir tane Dynamike'ın ultisi var. Çok güzel. Ay şey ultisi diyor. Hmm, yıldız gücü var. Atma ultini atma. Git şey at. At ona. Bravo. Bak böyle böyle alacaktın işte. Anladın mı brother?
Brother or sister?
Boşver, ikisi de olur. Evet oyun kastı.
Allah Allah.
Yendiniz ya.
Aynen dokuza doksan dört.
Çok iyi oynadınız. dokuza doksan dört.
Değil mi?
Her türlü kazandınız. iki sıfır bir. bir hadi bir.
Hiç de yenemezler.
bir. Hadi bir sıfır.
Oha, aldık iki dakikada.
iki dakikada değil.
Tamam arkadaşlar.
iki buçuk. Görüşürüz.
Bugünlük görüşürüz.
Like atmayı,
Like atmayı,
Abone olmayı
abone olmayı.
unutmayın, mayın.
unutmayın.
Arada.
Yorumlara isminizi yazın. Hiç yazmıyorsunuz.
Tamam. Görüşürüz.
Rız.